Hepinize merhaba gençler. Bugünkü konumuz Batı Cephesi. Daha önceki videolarda Batı Cephesi'nde kimlerle savaştığımızı ve ne şekilde savaştığımızı size kısa da olsa değinmiştim. Bugünkü kazanımım milli mücadele döneminde meydana gelen gelişmeleri kavrar kazanımı doğrultusunda Batı Cephesi ile ilgili bazı cepheleri işleyeceğiz. Şimdi Batı Cephesi'ne ilk başlanıldığında Kuvayi Milliye Birlikleri Yunanlara karşı savaşıyordu. Fakat Kuvayi Milliye Birlikleri daha sonra kaldırılıp düzenli orduya geçtik ve düzenli ordu Yunanlara karşı savaşmaya başladı. O halde Batı cephesinde önce Kuvayi Milliye Birlikleri savaşmıştır. Daha sonra düzenli orduyla yolumuza devam ettik. Peki hocam, Kuvayi Milliye Birlikleri neden kaldırıldı? Çünkü bizim için çalışıyorlardı. Vatanımızı ve milletimizi düşmanlardan korumak için mücadele ediyorlardı. Kaldırılmasının bazı haklı gerekçeleri var. Şimdi bunlardan bir tanesi, Kuvayi Milliye Birlikleri bir düzen ve disiplinden yoksunlardı. Çünkü kendi imkanlarıyla kurulan gönüllü birliklerdi. Ülke genelini savunamıyorlardı. Sadece bulundukları bölgeyi savunuyorlardı. Yani bölgesellerdi. Düşman karşısında hem düzenli olmamaları, bir disiplin içerisinde olmamalarından dolayı yetersiz kalıyorlardı. Ve maalesef ihtiyaçları olduğunda ihtiyaçlarını karşılayabilmek için son zamanlarda halktan zorla para ve yiyecek topluyorlardı. Ve bunlara karşı gelenleri kendi kurallarına göre cezalandırıyorlardı. O halde bu nedenlerden dolayı Kuvayi Milliye Birliklerini kaldırdık, düzenli orduya geçme kararı aldık. Peki düzenli ordu Yunanlara karşı savaşıyor. Hocam Batı cephesi en uzun ve en çetin olan cephemizdir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Peki Batı cephesinde biz neler yaptık? Evet, gelin bakalım önce Batı cephesinde hangi cephelerde savaştığımızı anlatalım. Hemen parmaklarımızdan kodlayacağız. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya Büyük Taarruz. Peki hocam neden bunlar mavi, neden bu kırmızı? Çünkü birinci İnönü'de kazandık. İkinci İnönü'de kazandık. Kütahya Eskişehir'de maalesef yenildik. Görüyorsunuz. Hareket çekti bize. Sakarya Savaşı kazandık. Büyük Taarruz'u kazandık. Bu şeklinde aklımızda kodlayabiliriz. Şimdi bugün birinci İnönü'ye bir değinelim. Birinci İnönü nedenleri nelerdir? Şimdi hocam birinci İnönü'nün nedenlerinden biri Çerkez Ethem isyan ediyor. Çerkez Ethem hatırlayın Kuvayi Milliye Birlikleri komutanlarındandı. Yani onların başlarında olan bir vatanseverdi. Çerkez Ethem isyan edince Yunanlılar bize saldırıyorlar. Buradan faydalanmak istiyorlar. İki, Yunanlar bize Sevr'i kabul ettirmek istiyorlar.
Sevr'i kabul ettirecek, Ankara'yı ele geçirecek, Milli Mücadele Hareketi'ni bitirecek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ortadan kaldırıp düzenli orduya da son verecek. Birinci İnönü'nün nedenleri bunlardır. Peki komutan kim? İsmet Paşa. Sonuç, Yunanları tokatladık. Yunanlar bize karşı yenildi. Peki hocam, birinci İnönü'nün bana sonuçlarını sorarsa hemen bir kodlama veriyorum sana. Milat olarak kodladık. Milat. Moskova Antlaşması, İstiklal Marşı'nın kabulü, Londra Konferansı, Afganistan Dostluk Antlaşması ve Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabulü. Hocam bunları işleyecek miyiz? Evet. Peki milatı nereden aklımıza tutabiliriz? Milat demek Hazreti İsa'nın doğuşu değil mi? Hemen şöyle geçmiş 6. 7. sınıflardan hatırlayın bilgilerinizden. Milat doğuş demek. Bak, birinci İnönü düzenli ordunun ilk başarısı bizim için bir milat doğdu. Bir milat oldu, bir doğuş oldu. Bambaşka bir çağ açtı. Peki hocam LGS'de bana gelirse bunun sonuçlarını nasıl sorarlar? Tabii ki de hemen şu şekilde soracaklar. Sonuçlarının iç politikaya ve dış politikaya etkileri nelerdir? Sana doğrudan bunları sormayacak. Bunlar hangileri iç politikaya, hangileri dış politikaya? Şimdi şuradan kodlayacağız. İç politika demek benim ülke sınırlarımın içerisini ilgilendiren bir sonuç. Dış politika demek benim başka devletlerle olan ilişkilerim, antlaşmalarım, işte onlarla yaptığım görüşmeler dış politikaya girer. O zaman hemen soruyorum. Moskova. Hemen dış diyorum. İstiklal Marşı'nın kabulü iç politika. Londra Konferansı dış politika. Afganistan Dostluk Antlaşması dış politika. Teşkilat-ı Esasiye benim ilk anayasam iç politika. Tamam mı gençler? Buraya dikkat edelim lütfen. Şimdi bunları yavaş yavaş açalım. İlki Moskova Antlaşması. Moskova Antlaşması'nı biz Sovyet Rusya ile yapıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Sovyet Rusya arasında yapılan bir antlaşmadır. Peki hocam maddelerine bakalım. Maddelerini ezberlemene gerek yok ama maddelerdeki yorumlar benim için önemlidir. Her zaman size söylüyorum gençler. Yorum, yorum, yorum. Sana bilgi sormuyor, yorum soruyor. Birinci madde diyor ki Çarlık Rusya ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan tüm antlaşmalar geçersiz sayılacak. Hatırlayın, Rusya'da Bolşevik devrimi olmuştu. Çarlık Rusya yıkılmıştı. Şimdi bizde Osmanlı Devleti yıkılmaya başladı. Artık Türkiye Büyük Millet Meclisi başta. O zaman diyoruz ki Çarlık Rusya ile Osmanlı Devleti'nin kendi aralarında imzaladığı antlaşmalar bizi bağlamaz. Peki bu da şunu mu gösterir bize? Demek ki her iki devlette de, yani Çarlık Rusya'da ve Osmanlı Devleti'nde bir yönetim değişikliği olduğunu gösteriyor. Bak, Türkiye Büyük Millet Meclisi geldi, Sovyet Rusya geldi. Bu yorumu yapabilmem lazım. İkinci madde. Taraflardan birinin tanımadığı antlaşmayı diğeri de kabul etmeyecek. O zaman şunu mu demeye çalışıyoruz? Biz karşılıklı birbirimizi tanıyacağız, ittifaklar yapacağız. Senin tanımadığını ben de tanımayacağım, benim tanımadığımı sen de tanımayacaksın. O zaman hemen üçüncü maddelerden bir tanesi vereyim. Şunu diyebilir miyiz?
Sovyet Rusya Sevr'i tanımamıştır. Neden? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi de Sevr'i tanımamıştı. Bak hemen yorum geliyor. Diğer bir madde. Kapitülasyonlar kaldırılacaktır. O zaman birbirimizi ekonomik bağımsızlığımızı tanıyoruz. Diğer bir madde. Sovyetler Birliği Misak-ı Milliye'yi tanıyacaktır. Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi diyor ki sen Misak-ı Milliye'yi tanıyacaksın. O halde Misak-ı Milliye'yi tanıyan ilk devlet Sovyet Rusya olmuştur. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Avrupa ya da batılı devlet Sovyet Rusya olmuştur. Bunu da unutma. Genelde sorularda soruyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet Ermenilerdi. Ama ilk tanıyan Avrupa devleti ya da batılı devleti sorarsa Sovyet Rusya'da. Bunun ayrımını unutma. Okuldaki sınavda sorar. LGS'de gelme ihtimali düşüktür. Batum Gürcistan'a bırakılacaktır. İşte bu bizim için kötü oldu. Çünkü Batum bizim elimizdeydi. Biz Sovyet Rusya'ya bıraktık. Misak-ı Milliye'de verdiğimiz ilk taviz Batum olmuştur. Okuldaki hocan bunu sana sorar. Misak-ı Milliye'de verdiğimiz ilk taviz Batum. Hangi antlaşmayla? Moskova. Batum'u kime verdik? Gürcistan'a. Tamam mı? Bu şekilde unutmayın. Evet, miladın M harfini bitirdik. Gelelim İ harfine. İstiklal Marşı'nın kabulü. Şimdi gençler, birinci İnönü'nün sonuçlarından bir tanesi İstiklal Marşı'nın kabulü. Peki İstiklal Marşı neden yazıldı? Ya biz bir savaştayız. Zaten uzun bir süredir Doğu cephesi, Güney cephesi, milli mücadeleyi başlattık. Halkımız bayağı yorgun. Milli İstiklal Marşı'nın yazılma nedeni Türk halkının mücadele azmini, inancını arttırmak, cephede yorulan ordunun moralini yükseltmek, milli duygularını daha da arttırmak. Bak mantık, hiç ezber yapmaya gerek yok. Peki ne oluyor hocam? Bu nasıl yazıldı? Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey bir yarışma düzenliyor. Bu yarışmaya 724 tane şiir katılıyor. Fakat hiçbir şiir seçilmiyor. Bunun üzerine Hamdullah Suphi Bey Mehmet Akif Ersoy'dan İstiklal Marşı, şu an günümüzdeki İstiklal Marşı'nı yazmasını talep ediyor. Ve Mehmet Akif Ersoy bu talep üzerine İstiklal Marşı'nı yazıyor ve yarışmada birinci olan Mehmet Akif Ersoy'un şu an günümüzde kullandığımız İstiklal Marşı oluyor. Mehmet Akif Ersoy bu yarışmadan sonra ödül olarak parayı alıyor. Fakat Mehmet Akif Ersoy paraya dokunmadan Darül Mesai'ye bağışlıyor. Darül Mesai kızların eğitimi için olan bir kurum, oraya doğrudan bağışlıyor. Hiçbir kuruşuna dokunmadan Darül Mesai'ye veriyor. Peki hocam, Buradan soru gelirse nasıl gelir? İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi bağımsızlığının gerçekleşeceğine inancını güçlendirmiştir gençler. Neden İstiklal Marşı yazıldı diye bir soru gelirse ya da İstiklal Marşı ile ilgili bizim bu milli mücadeledeki bağımsızlığa olan inancımızı daha da pekiştirmiş ve bu inancı ortaya koymuştur. Bu yorumu unutma. Genel bir yorum gelirse bu şekilde gelir. Peki miladın L harfine gelelim. Londra Konferansı. LGS'de en iyi gelebilecek soru potansiyeli taşıyan yer 1. İnönü sonuçlarından Londra Konferansı'dır. Neden? Çünkü soruluk malzeme çok burada. Şimdi Londra Konferansı'nın nedenleri nelerdir? 1. 1. İnönü'nün zaferi. Kazandık. Bizi çağırıyorlar. Sevr'i küçük değişiklikler yaparak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul ettirmek istiyorlar. Biz Yunanlı ordusunu dağıttığımız için ona zaman kazandırıp Yunan ordusunun toparlanmasını istiyorlar. Londra Konferansı'na bizi davet ediyorlar. Eğer gitmezsek Türkleri savaş yanlısı olduğunu tüm dünya kamuoyuna duyurmak istiyorlar. Peki hocam ne oldu? Soru nasıl gelir? Şimdi İtilaf Devletleri bu Londra Konferansı'na hem İstanbul hükümetini hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çağırmıştır. Dikkat! Burada soru potansiyeli var. Hem İstanbul hükümetini hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çağırması demek ikililik çıkarmak istediği için ikimizi davet ediyor. İstanbul hükümeti gelecek, Türkiye Büyük Millet Meclisi gelecek. Ne olacak? İkisini birbirine kırdıracak. Sevri küçük değişikliklerle bir oraya bir buraya kabul ettirip hop tamam diyecek. İşler bitti. O zaman buna dikkat ediyorum. Burası soru potansiyeli taşıyor. Peki hocam, Türkiye Büyük Millet Meclisi İstanbul hükümetini davet ettiklerinde bunun farkında değil miydi? Hayır, farkında ama neden katıldı? Gençler, bizim katılmamızdaki amaçlar da soru potansiyeli taşıyor. Neden? Çünkü biz Misak-ı Milliye'yi Londra Konferansı'na gittiğimizde dünyaya duyurmuş olacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu teklife karşılık gitmesi demek bizim barış yanlısı olduğumuzu gösterir. Yoksa eğer gitmezsek ne olacak? Bize savaş yanlısı diye dünya kamuoyuna duyuracaklar. Ve Türk milletinin temsilcisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu göstermek için biz Londra Konferansı'na katılıyoruz. Peki hocam ne oldu? Londra Konferansı'na gittik. İstanbul hükümeti adına Tevfik Paşa gelmişti. Ve şöyle bir Türkiye Büyük Millet Meclisi adına da Bekir Sami Bey katılıyor. Tevfik Paşa'ya söz veriliyor. Şimdi herkesten beklenti ne? Tevfik Paşa konuşacak. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi çıkacak, konuşacak. İkisi birbirine girecek ve bir anda her şey Ortalık karışacak. Ne oldu? Tevfik Paşa çıktı ve şunu söyledi. Ben sözü Türk milletinin tek temsilcisi, hakiki temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin delegesi olan Bekir Sami Bey'e bırakıyorum. Abo, gözler şok. Nasıl yani? Bir anda Tevfik Paşa'nın bu hareketiyle ikililik çıkarmak isteyen İtilaf devletlerinin oyunu bozulmuştur. Bunu da unutma. Böyle soru da gelebilir. İkililik çıkarmak isteyen İtilaf devletlerinin oyunu bozulmuştur bu hareketle. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi delegesi daha sonra sözü alıyor Bekir Sami Bey. Gerekenler konuşuluyor. Fakat zaten Sevr'i bize kabul ettirmek istedikleri için Londra Konferansı sonuçsuz kalıyor. Peki hocam, Londra Konferansı'nın bizim için önemi ne? Benim için önemli. Neden? Çünkü İtilaf Devletleri ilk kez Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hukuksal alanda resmen tanımış oldular. Neden? Çünkü bizi çağırdılar. Demek ki benim varlığımı kabul ediyor. Türk tarafının barış yanlısı olduğunu dünyaya gösterdim ve Misak-ı Milli'yi kamuoyuna, dünya kamuoyuna duyurmuş oldum. Bunlar benim için önemliydi ve ben de amacıma ulaştım. Peki hocam, Afganistan ile dostluk antlaşması var. Milatın A harfinde. Afganistan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Afganistan'ın bağımsızlığını tanıyacağız diye birbirlerine söz veriyorlar. Benim için önemli olan şey şu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan olmuştur. Bakın gençler, ilk tanıyan devlet Ermeniler. İlk tanıyan itilaf devleti Fransızlar. İlk tanıyan batılı devlet Sovyet Rusya. Şimdi de ilk tanıyan Müslüman devlet Afganistan olmuştur. Bunu unutma. Türkiye Büyük Millet Meclisi diyor ki Afganistan'a ben kültürel yardım amacıyla subaylar, öğretmenler göndereceğim diyor. Afganistan'da bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bağımsızlığını tanıyacağını, onun hükümeti kabul edeceğini beyan ediyor bize. Söz veriyoruz yani karşılıklı ben seni tanıyacağım, sen de beni tanı diyoruz. Peki öğretmen göndermesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Afganistan'a öğretmen göndermesi buranın eğitim açısından gelişmesini istiyor. Eğitim açısından destekliyor. Subay göndermesi askeri olarak desteklemeye çalıştığımızı gösterir. Antlaşmalar imzalamamız ise diplomasi yönden ilişkilerimizi güçlendirdiğimizi gösterir. Bu şekilde soru sorarlarsa bunlara dikkat etmekte fayda var. Yani bizim Afganistan'a öğretmen göndermemiz hangi alanda onu desteklediğimizi gösterir? Eğitim. Böyle sorular da gelebilir. Peki şimdi gelelim Diğer bir şeye, milatın T harfine ve bitirelim. Şimdi Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul ediliyor birinci. Teşkilat-ı Esasiye nedir hocam? Teşkilat-ı Esasiye Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasasıdır. Bunu unutma. Sakın Kanuni Esasi ile karıştırma. Kanuni Esasi Osmanlı Devleti'nin ilk anayasasıdır. Bak aman dikkat. Aman dikkat. Peki hocam maddeleri nelerdir? Diyoruz ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yani şunu söylüyoruz. Türk tarihinde ilk kez biz egemenliği Türk halkına, milletine vermiş olduk. Asıl ikinci madde benim için daha önemli. Çünkü sınavda genelde buradan soru sorma ihtimalleri daha yüksektir. Yasama, yürütme yetkileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Oo, peki ben de şunu soruyorum. Yasama ve yürütme tek elde toplanıyorsa, hatta yargı da tek elde toplanıyorsa ben buna ne diyordum? Güçler Birliği. Diğer adı neydi? Kuvvetler Birliği. Peki o zaman Teşkilat-ı Esasiye'de Güçler Birliği ilkesi benimsenmiş midir? Evet. İşte soru gelirse buradan gelir. Peki hocam, madem biz demokratik bir devlet olduğumuzu söylüyoruz. Teşkilat-ı Esasiye'yi kurduk, devletimizi kurduk, meclisimiz var. Yasama ve yürütmeyi tek elde toplamamız demokratik olduğumuzu gösterir mi? Tabii ki de göstermez. Peki sen bunu mu diyeceksin? Hayır. Neden Teşkilat-ı Esasiye'de böyle bir madde karar alınıyor? Çünkü gençler savaş dönemindeyiz. Hızlı karar alıp verebilelim diye. Hızlı karar alıp verebilmek için. Tamam mı? Bunu unutma. Hızlı karar alıp verebilelim diye biz yasama ve yürütmeyi tek elden topluyoruz. Böyle soru gelir. Sakın demokrat değildir diye bir şey söylemeyin. Savaş dönemi olduğu için hızlı karar alıp verebilmek amacıyla böyle bir karar almıştır. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Meclis hükümet sistemi kurulmuştur. Tamam mı? Meclis başkanı hükümetin de başkanı ise burada meclis hükümet sistemi var. Testlerde çeldirici kabine sistemi, sakın atlama. Birinci mecliste kabine sistemi yoktur. Kabine sistemi şu an günümüzdeki sistem kabine sistemidir. Türkiye Devleti Millet Meclisi tarafından yönetilir. Yani yeni bir devletin kurulduğunun kanıtıdır. Aman bunlara dikkat edelim. Birinci İnönü'nün sonuçları LGS'de gelebilir. İdris Hoca alt çizgi LGS sayfamda bu konuyla ilgili Milli Eğitim'in hazırladığı örnek soruları paylaşıyorum. Sizi oraya da davet ediyorum. Aman gençler, tekrardan sonra hemen testini çözün, konuyu pekiştirin ve bu işi birlikte başaralım. Unutmayın, hedef 10'da 10. Sağlıcakla kalın.